Bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun. Malum Cumhuriyet tarihinin belki de en önemli seçiminden biriyle karşı karşıyayız. Kaderimizi, gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğini belirleyecek bir seçim. Biraz sonra vekilimiz, sayın vekilimiz Yaşar Tüzün ve vekil adayımız Vedat Kazıcı memleketin sorunlarını, bildikleri sorunları çözümleriyle size anlatacaklar. Ben bunlara çok değinmek istemiyorum. Ama belirtmek istediğim bir husus var. Bozüyük gibi Bilecik'in büyük ve güzel bir ilçesinde belediye başkanlığı yapma onurunu, gururunu bana Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Vekilimiz ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Talat Bakkalcıoğlu verdi. Sizleri ve halkı temsil etme görevini layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Bu partide olmaktan, sizlerin sesi soluğu olmaktan son derece mutlu, gururluyum. Burada hizmet ederken danıştığımız, görüştüğümüz büyüklerimiz, vekilimiz Yaşar Bey, vekilimiz olarak zaten arıyoruz ama yerel yönetimden gelen Bilecik Belediye Başkanı olması hasebiyle Vedat Kazıcı Milletvekili adayımızın Gölpazarı önceki dönemlerde belediye başkanı olması hasebiyle her zaman danıştığım, fikir aldığım çok kıymetli büyüklerim, yerel yönetimden geldikleri için, belediye başkanı oldukları için memleketin sorunlarını halkın dilinden daha, halkın gözünden daha farklı bir gözle görebiliyorlar, çözümleri biliyorlar. Ülke yönetiminde, mecliste tekrar söz sahibi olmak. Ben şahsım ve hemşehrilerim adına son derece teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize
5-6 yıl, 7 yıl idealist bir şekilde devam eden çalışmalar yavaş yavaş artık kontrolden çıkmaya başladı. Sizlerin de malumunuz ve bu 2018'deki ismi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olan ama aslında sadece bir kişinin iki dudağının arasında yönetilen bir ülke haline geldi. Ve bu sistem yılların oluşmuş devlet geleneğini sona erdirdi. Devletin kurumsallaşmış mekanizmasını bozdu. Liyakatla yönetilen devlet bu sistemde sadakat, bugün arar hale geldiğimiz parlamenter sistemden ve ortak akılla yönetilen devletten uzaklaşarak tek adam rejimine geçişimizden sonra oldu. Bugün inanıyorum ki AK Partili hemşehrilerimiz de bu durumdan çok rahatsızlar. Çünkü sokaktaki pahalılık, sokaktaki yangın, mutfaktaki sıkıntı onları da vuruyor. Emeklilerimiz zor durumda, işçilerimiz zor durumda. Özellikle tarımla ilgilenen, üretmeye çalışan çiftçilerimiz çok zor durumda.
Biz ülkenin geldiğimiz bu noktada sıkıntılarını tespit ettikten sonra başka bir şey daha yapmaya çalıştık. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimiz ve Genel Başkanımız birbirine benzemeyen 5 tane siyasi partiyi bir araya topladı. 2 yıldır çok mücadele etti. Altılı Masa Millet İttifakı dediğimiz aslında bu milletin ittifakı olan bu birlikteliği kurduk. Biz şunu gördük kıymetli hemşehrilerim. Ne olursak olalım, hangi siyasi görüşten olursak olalım, hangi etnik kökenden, hangi mezhepten olursak olalım. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan 86 milyon vatandaşımız aslında biriz ve bütünüz. Sorunlarımız da aynı, sıkıntılarımız da aynı. Dolayısıyla burada bir uzlaşma tesis ettik. Altılı Masa dediğimiz Milletin İttifakı 2300'ün üzerinde maddede uzlaşabildiğini gördü. Ve şunu yapmak zorundayız. Uzlaşmak zorundayız. Barışmak zorundayız. Ayrışmamalıyız. Kavga etmek yerine ülkenin sorunlarını çözmeliyiz. Biz gelecek nesillerimizi, çocuklarımızı daha huzurlu, daha müreffeh, daha zengin bir ülkede yaşatmak. Fayda görüyorum. Bundan 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden büyük bir mücadeleyle canları pahasına bu cumhuriyeti kuruyorlar ve sarayın yetkilerini bu ülkede yaşayan tüm vatandaşlara egemenlik haklarını, kendi kendini idare etme haklarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarak Türk vatandaşlarına iade ediyorlar. Bize çok da büyülü bir şekilde sunulan yetkiyi verirsek ya bir kişiyle ülkenin önündeki tüm sorunların aşılacağı, ekonomide de deyimi yerindeyse kendi deyimiyle Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'yi uçuracağını söylediği bir sisteme geçiş yaptı. Aslında biz o egemenlik haklarımızı farkında olmadan tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden alıp bugünkü saraya vermiş olduk. Bu 5 yılın sonunda da gördük ki aslında iyi bir hikayeyle başlayan, evet her hükümet, her siyasi parti ülkesini geliştirmek, güzelleştirmek, zenginleştirmek için vardır. AK Parti hükümeti de böyle başlamıştı bu maceraya. Yolsuzlukları, yoksullukları bitireceğim diye söz vermişti. Biz de bu ülkede tekrar güçlendirilmiş parlamenter sistemle devletin kurumlarının sadakatle değil, tamamen liyakatle çalıştığı ve ortak aklın egemen olduğu bir sistemle hızlıca öncelikle çiftçimizin, üreticimizin, işçimizin, emeklimizin, öğrencimizin, kısacası 86 milyon Türk vatandaşımızın sorunlarını çözmeye talibiz ve bunu çözeceğiz.
Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, ben de
Küçüklerimin Yaşar abisi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü Pazaryeri İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu bu organizasyona katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, değerli büyüklerim, Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimini 14 Mayıs'ta gerçekleştireceğiz. 14 Mayıs'ta gerçekleştireceğimiz seçim, hiçbir zaman kişiyi seçmeyeceğiz. Cumhurbaşkanı seçmeyeceğiz. 14 Mayıs'ta bir sistemi oylayacağız. Bugüne kadar bu sistemin yarattığı travmaları hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, kıymetli muhtarlarım, bu ülkede yasa koyucu ve anayasa koyucuları bir köyün muhtarını dahi tek başına karar alma. Azaların da fikrini al, onların da düşüncesini al ve ortak aklı egemen kıl diyerekten nüfusu en az bir köye, bir mahalleye dahi bir muhtara değil, yanında da 4 tane azaya emanet ediyor. Ama bu sistem, dünyada eşi ve benzeri olmayan bu sistem sadece Türkiye'de var ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 86 milyonluk bir ülkeyi bir tek kişiye emanet eden bir sistemle karşı karşıyayız. Bir kişi bu ülkenin hem cumhurbaşkanı, hem avukatı, hem doktoru, hem mühendisi, hem muhtarı olamaz. Olamadığı içindir ki zaten ülkedeki bugün bu kaos yaşanıyor. Ekonomik kriz yaşanıyor, sosyal, kültürel sorunlar yaşanıyor. Dış politikayla, diğer dünya ülkeleriyle bu sorunu yaşıyoruz. O nedenledir ki sevgili hemşerim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğunda duvarında bir yazı yazar. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir der. Millet bu yetkisini bir tek kişiye devretmemeli. Bu kişi Recep Tayyip Erdoğan da olmamalı, bu kişi Kemal Kılıçdaroğlu da olmamalı, bu kişi Yaşar Tüzün de olmamalı. Yetkiyi siz elinde bulunduracaksınız. Seçtiğiniz kişinin hesabını verecek, bir sonraki seçimde de hesabını sormalısınız. O nedenle sevgili Pazaryeri hemşehrilerim, bu bir kişi seçimi değildir, bu bir cumhurbaşkanı seçimi değildir, bu bir sistem seçimidir, bu seçim bir rejim seçimidir. Bütün hemşehrilerimizin böyle düşünerek sandığa gitmesinde ve bu şekilde hareket etmesinde fayda olacağını düşünüyorum. Evet, ben de parlamentoda sizi temsil ettim. Bana ulaşan, Bana gelen, bana telefon eden hiçbir hemşehrime sen A, B, C partisi diye bakmadım. Etnik kimlik ayrımı olarak bakmadım. Eğer Pazaryerli hemşerim bana ulaşmışsa bil ki bana ihtiyacı vardır. Talebini ilettiğinde yardımcı oldum, olmaya çalıştım. Ankara'ya gelen hiçbir vatandaşımızı aç ve açıkta bırakmadım. Hepsine sahip çıktım. İsteklerini yerine getirdim. Yapabildiklerim oldu, yapamadıklarım oldu. Yapamadıklarımın da sebebi iktidar partisi milletvekili olmadığım için oldu. O nedenle sevgili hemşehrilerim, ben sorunları öğrenmeye gitmiyorum. Ben sorunları çözmeye gidiyorum. Hangi köyümüzde hangi sorun olduğunu, Pazar ilçemizde hangi sıkıntıların olduğunu, şerbetçi otuna ne teşvik verilmesi gerektiğini, bakliyata hangi desteği verilmesi gerektiğini bilen birisiyim. Parlamentodaki bu bilgimi, bu birikimimi, bu tecrübemi şimdi iktidar partisi milletvekili olarak kullanmak istiyorum. Ve parlamentoda Cumhuriyet Halk Partisi grubunda seçildiğim takdirde Cumhuriyet Halk Partisi'nin en tecrübeli, en kıdemli milletvekillerinden biri olacağım. Ve bizi parlamentoya gönderdiğinizde Bilecik ilinde birinci parti olup iki milletvekili olarak gönderdiğinizde biz de şu oradaki yetkililerimize şunu söyleyeceğiz. Bilecik halkı bizi birinci parti yaptı. Parlamentoya tekrar gönderdi. Elbette bizim Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında komisyon başkanlığımız, hükümette bakanlığımızdır diyeceğiz. Sizin hakkınızı üst makamlarda temsil etmeye gayret edeceğiz. Fiyatını unutturmak istiyorlar. Sadece çamura izi kalsın politikasını yapıyorlar. Bu iktidarın size verebileceği hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Varsa zaten söylerlerdi. Varsa zaten broşürlerini hazırlardı. Bakınız sevgili pazar hemşehrilerim. Beni tanıyorsunuz. Ben ağır ithamlarda bulunmam. Ama şunu söylemek istiyorum. Şu broşürü göreniniz var mı? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Bilecik Milletvekili adaylarının broşürü bu. Gördünüz mü broşürü? Görmediniz. Görünce lütfen bir okuyun. İşte iki adayın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın Bilecik için, Pazaryeri için, Türk köylüsü için, çiftçisi için, emeklisi için, gençlerimiz için bir tek vaadi yok. Bir tek vaadi yok. Bir tek vaadi olsa ben bütün söylediklerimi geri alacağım. İşte burada belge orada.
Sadece başlık var, doğru adımlarla yola devam. Nasıl devam edeceğiz? Nasıl edeceğiz? Bu ülkenin emeklisine, kadınına, gencine, esnafına, sanayicisine ne vaat ediyorsun arkadaş? Bir tane söyle. İşte belge gösteriyor arkadaşlar. 14 Mayıs'tan sonra yapacağım diyorsa bil ki sizi kandırmaya devam ediyor. Sevgili hemşehrilerim, sonuç olarak biz bu ülkedeki bütün sorunları çok iyi biliyoruz. Sayın Genel Başkanımızın devlet adamlığı, siyasi liderliği, kuşkusuz ülkede yaşanan sorunları her defasında anlatan ve kaleme alan bir başkanımız söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adaylarıyla AKP'nin milletvekili adayları arasındaki farkı broşürlerden fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Biz bunları yapmaya söz veriyoruz. Ve sizlerden ricam şudur. Bu broşürü okuduktan sonra hiçbiriniz yırtıp atmayın, cebinize koyun. Biz de bu vaat ettiklerimizi yapamaz isek 5 yıl sonra gelin bizi de değiştirin. Evet. Evet, netice itibariyle bu ülkede yapılan tüm anketlerde, tüm kamu yoklamalarında Sayın Genel Başkanımızın Millet İttifakı'nın 13. Cumhurbaşkanı olarak seçileceği kesindir. İlk turda seçileceğine biz de yürekten inanıyoruz. Ancak ve bizleri kendinize yakın görün, bir evladınız, bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak bugüne kadar sahip çıktınız. Bu seçimlerde de sahip çıkacağınıza yürekten inanıyorum ve bu seçimlerin başta ülkemize, milletimize, ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Katıldığınız için sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum değerli hemşehrilerim.